Bu adam inanılmaz bir güçle doğmuştur. Tek bir yumrukla beş santimetre kalınlığındaki çeliği delip geçebilir. Fakat gösteriş yapmak yerine gücünü gizlemeyi seçer ve sıradan bir işçi olarak çalışır. Bir gün patronun düşmanları ortalığı karıştırmak için mekana gelir. Güvenlik görevlileri onlara karşı koyamaz. Tam da kendisini işe alan iyi kalpli kadın patron ölümüne dövülmek üzereyken adam nihayet devreye girer. O an herkes onun sıradan biri olmadığını fark eder. Yine de kimse onun düşmanla baş edebileceğine inanmaz ama adam bunu umursamaz. O anda düşman küçük bir oyun teklif eder. Eğer adam on hamleye dayanabilirse de ayrılacaklardır. Kimse onun bu şansı yakalayabileceğini düşünmez. Çünkü düşman, kadın patronun tüm korumalarını tek hamlede alt eden bir dövüş ustasıdır. Fakat adam tereddüt etmeden meydan okumayı kabul eder. Bir sonraki saniyede düşman havadan tekme atar, adamı uçurur ve kanlar içinde yere düşürür. Buna rağmen adam pes etmez. Düşman tekrar saldırır ama adam gerçek gücünü açığa çıkarmamak için beş hamleyi zahmetsizce savuşturur. Düşman bir şeylerin ters gittiğini sezmeye başlar. Adamı çoktan alt etmesi gerekirdi ama hiçbir saldırısı isabet etmez. Sinirlenen düşman adamlarına silah getirmelerini emreder ve dövüşü bitirmeye karar verir. Adam kısa sürede yaralanır, kolu kesilir. Artık sonsuza kadar kaçamayacağını anlar ve gerçek gücünü açığa çıkarıp çıkarmamak konusunda kararsız kalır. Düşman bir kez daha gizli bir saldırı başlatır. Tam zamanında kadın onu kurtarır. Kadının kendisi için ne kadar endişelendiğini görünce adamın içinde sıcak bir his oluşur. Onu ve inşa ettiği her şeyi korumak için artık saklanmamaya karar verir. Gücünü mühürleyen çivileri bedeninden çıkarır. Düşman bunun bir blöf olduğunu sanıp saldırıya geçer. Ama adam saldırıyı kolayca savuşturur ve güçlü bir tekmeyle düşmanı havaya savurur. Son yumruğu düşmanın yüzünde durur, bu da meydan okumayı kazandığını gösterir. Herkes şok olur ama düşman yenilgiyi kabul edemez ve bir kez daha saldırır. Adam tekrar kolaylıkla karşılık verir. Düşmanın suratına sadece birkaç santim kala tekmesini durdurur. Kadın zaferi kutlarken düşman sözünü tutmaz ve adamlarına çevrelemelerini emreder. Hesap ödetmek ister. Fakat gücü serbest kalan adam hepsini anında alt eder. Korkudan titreyen düşman geriye doğru çekilir. Olanlara inanamazken adam nihai hareketini yapar. Tek bir yumrukla düşmanı tamamen yere serer.